Değerli dostlar, bizler Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın veren el, alan elden hayırlıdır sözünü benimsemiş bir ümmetiz. Onun yolundan giden bir ümmetiz. Efendim bizler dağlarda kurtlar aç kalmasın diye dağların tepelerine et bırakan, kuşlar rahat yuva yapsın diye her fırsatta birbirinden mükemmel kuş yuvaları inşa eden bir medeniyetin torunlarıyız. Ecdadımız yeri geldiğinde zalimin karşısındaki en büyük güç, yeri geldiğinde de mazlumun elini tutan bir merhamet timsali olmuştur. Bunun neticesinde dost, düşman herkes Osmanlı'nın çok büyük bir medeniyet olduğunu kabul etmiştir. İşte şu anda Karacaahmet'te Fethi Ahmet Paşa Camii, namı diğer Karacaahmet Camii de geçer, yanında bulunan bu sadaka taşı da o medeniyetten kalmış az da olsa bir mirastır. İmkanı olanın verdiği ve ihtiyacı olanın da ihtiyacı kadar aldığı, vicdanlara hükmeden bir yardımlaşma sistemi. Maalesef günümüzde bu vazifelerini ihya etmiyorlar. Ancak İhlas Vakfı ecdadımızdan kalan bu mirası, bu hizmeti ayağınıza getiriyor. Sadaka yazıp 8350'ye SMS yani kısa mesaj gönderdiğinizde 10 TL bağış yapmış oluyorsunuz. Aynı eskiden olduğu gibi değerli dostlar, sizler de bu taşları ziyaret ederek bu mirasa sahip çıkmış oluyorsunuz. Bizler sizlere hem bu taşları tanıtmaya hem de İhlas Vakfı'nın bu sadaka hizmetini tanıtmaya devam edeceğiz.